Ahanda mağara, ahanda mağara. Mahatma mağara, Mahatma Gandhi. Bu biraz Hintçe'ye kaçtı sanki.
La bu gacı kimdir be? Çok şugarmış vallahi ha.
Ulan burada bir kol mol yok mu? Nereden gireceğiz? Bir el atın bakayım. Sen değil Sabri. <clears throat> Ya itiyorsan ben çekilen kapı mı acaba?
Yok abi, kıpırdamıyor namussuz.
Abi açıl susam, açıl be ya.
Yok öyle değil o. Açıl Suzan, açıl.
Açıl ulan açıl. Yok abi, açılmıyor, ne yapacağız?
Alo çilingir. Alo ne lan?
Abicim geçmiş olsun. Kapıda kaldınız herhalde.
Ay sorma birader. Tam kapıyı çekerken anahtar içeride kaldı.
Sorun değil, hallederiz. Sıkıntı yok. VPN kullanarak açacağım ben onu.
Ona lan fıslattın mı?
Yok yok yok, bir şey yok. Evet, devam edelim. Güç fazlası. Oldu işte, tamam.